Arkadaşlar bugün ne yapacağız bilmiyorum ama Zeynep bir tane edit gösterecekmiş. Ona bakıyoruz.
Yok, ben öyle bir şey demedim. Tamam.
Nasıl demedim?
Şimdi Nisa bana <laughs> yüzümü göster. Şimdi ay.
Dur zaten.
Şimdi Nisa bana bir tane edit yaptı. Kendi yaptı. Ben videoyu çektim. O bana yapmıştı. Açalım bakalım.
Bakalım. Göster.
Burada belli olmuyor, bir dakika. Ben bunu ya da bir dakika dur. Ha.
Arkadaşlar şiddet görüyorum. Ben ne yaptım ya?
Ne geldi? Bir dakika bekle.
Zahmet gelsin.
Gel gel, tamam gel.
Podyumda duruyorum. Arkadaşlar kombinlerimizi gösterelim. Evet arkadaşlar.
Bu pijama bana biraz küçük oldu.
Çok çirkin pijama.
Benim böyle.
Bakın Noel'le ilgili şöyle. Ayağım gözükmedi.
Yere düştü. Yere düştü. İyi oldu. Ben de. Daha vurma bana.
Ben
Nisa Hanım'ın yaptığı editi göstereceğim.
Ya yan tut.
Ya niye ya?
Ne anlamı kalıyor o zaman uzun videonun?
Dur bir dakika, olmadı.
Git. Ay dur ben.
Nisa rahat dur.
Hadi.
Hayır, göstermeyeceğim, göstermeyeceğim.
İniyoruz.
Sadece seni göstereceğim.
Arkadaşlar.
Sadece seni.
Zeynep'in uydurduğu İngilizce kelime. İniyoruz.
Yunus bir kere uyduruk değil.
Aynen, kesin uyduruk değil. Arkadan çekebilirsin.
Demeyeceğim. İzlersin sonra editlerken. Editlerken izlersin tatlım. Gelmesin lütfen. Işığımız yetersiz kaldı. Işık gayet yeterli ama bizim için değil. Burada Nisa'ya bir dakika. Nisa'ya hediye etmeyi düşünüyorum çünkü onun saçları kısa. Neyse. Bunu Nisa'ya vereceğim şimdi gelsin. Başka bir şey yok. Bunu Nisa'ya vereceğim çünkü kendisi bir prenses. Böyle. Ona daha çok yakışır. Böyle bir şey.
Evet. Sonra Nisa'ya sahte oje vereceğim. Zümra'nın. Zümra'yı bilmiyorsunuz gerçi, siz biliyorsunuzdur. Süreceğiz. Nisa'ya. Bunu şimdi vereceğim, geliyor. Ay! Bismillah. Gel kapı kapat. Sana bir hediyem var.
Ne?
Bilmiyorum. Otur yanıma.
<clears throat> Arkadaşlar sesim kısılmıyor.
Bak ışığımıza. Yetersiz olduğu için ışık.
Müthiş.
Sana bir hediyem var.
Gözüm ağrıyor. Ne?
Şimdi senin saçların kısa.
Evet.
Ve kahkülün de var. Ben bunu videoda söylemedim ama kahkülün için sana bir tarak vereceğim.
Hı. Wow, ne kadar güzel.
Ve sen de prenses olduğun için
Evet. Taç. Herkesin teşekkürler. <clears throat> Ben bakışlarını görüyorum.
al tak. Oje sürecektik biz sana. Gel. Şu ojeni çıkartabilir.
Tamam, dur.
Çıkaracağım.
Niye çıkaracağım?
Gel.
Aa, arkadaşlar Zeynep ortalığı yıktı.
Öyle bakma. Görmedim ki.
Gördüm ki.
Her şey koptu.
<laughs>
Gel artık.
Fazla küfür etti.
Gel. Şimdi Nisa'ya bu yüzüğü takacağım. Bu ojesinin daha çok, daha çabuk çıkmasını sağlayacak. Göster tatlım. Şimdi Nisa'nın böyle bir ojesi var.
Oje değil de.
Ya aslında ben şimdi Nisa'nın bu hikayesini anlatacağım. Zaten size editleme üşenmiş.
Ne alaka? Hayır, alakası yok.
Gönderecekmiş. Ama daha göndermemiş. O yüzden ben size bu video daha önce gider mi?
Ben göndermedim.
O videodan.
<clears throat> Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Üşengeç olduğu için kendisi. Şimdi o videoda zaten bahsetmiş. Bunları göster tatlım. Bunlarda da varmış ama çıkmış. O hani böyle
Takmış.
protez tırnakçılar işte UV ışığında
Hayır, profesyonel değil.
değil işte.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle.
UV ışığında tutulan tırnaklar var ya, onlardan zannetmiş, almış gerizek.
Hayır abla kız demişti. Bunda ışık yok diye ben de nasıl demiştim böyle koyacağım da uzun olacak da bilmem ne düşündüm. Ben takma tırnak düşündüm.
Takma tırnak zannetmiş.
Ama meğerse bu oje sürmek istemeyenler için oje yani gibi duran şey.
Sticker oje. Oje. Şimdi ben de o ojeyi ojeyle çıkartacağım.
Oje. Çıkartırsam ya çıkartma.
Elimi biraz uzatırsa çıkartmayayım mı? Kızım bir tane çirkin duruyor.
Bana ne? Hayır.
Tamam çıkarma.
Hayır, bunların hepsi dandik çıktı bu arada. Hepsi düştü bakın. Bir tek bu ikisi dandik değil.
Belki senin tırnakların dandiktir.
Aha acıyor. Şimdi Nisan fiyatını ölçeceğiz.
Zamanla daha
Gel bakalım. Bakalım mı? Şu an sesine ne oldu?
bozuldu.
Siz ödeyemezsiniz. İnanmış bir de onun prenses olduğunu takmış o tacı ya. Tabii ki de.
Ben prensesim çünkü sus. Kapat sen.
O ne?
Evet.
Onu.
Anız, anız, ay.
Sen anlat o anıyı da.
Arkadaşlar şimdi <laughs> az önce göstereceğim şey edit aslında bunun anısı İngilizce. Her neyse. Şimdi iğnenin İngilizcesini unutmuşlar. O yüzden iğne iğne demiş. Bir de böyle hani sivilce şeyler olur ya maskeleri. Bir de video çekmişti bu arada. Sivilce maskelerine böyle şeyler yapıştırmıştı. Bir şeyler. Sonra şöyle iğne alıp ilk yaptığım gerçekten batıyor böyle iğne ah falan yapıyor.
Yanlışlıkla batırdım.
Sonra iğne ay iğne ay falan diyor.
Tamam.
<laughs> Çok komik oldu. Dalga geçme.
Ama komik değildi.
Komik değil.
Bu arada videonun başında benim arkadaşım güzel pizzalar geldi. Aşağı iniyoruz.
Ben de geliyorum.
Nisa ışık var ama açmayı istemedim.
Üşeniyorum.
Hayır, üşenmiyorum. Açmak istemedim ve burası karanlık.
Aa, ışık yok. Ha.
Işık var. Açamadı benim arkadaşım. Kapı kilitli. Sen çek, tamam al. Hayır sen çek, ben alacağım.
Ha.
Biz yemeğimizi yedik. Nisa geliyor, Monopoly oynayacağız. Oynayalım. Gelecek şimdi, bakalım evdeki hali nasıl. Yemeğimizi yedik, değil mi?
Evet. Oh.
Saat
9'u 5 geçe.
9'u.
Atam dolmaz.
Evet.
Dalga geçelim arkadaşlar.
Nisan.
9.
Tamam.
Aynen.
Şu an Nisan saklama alanı olduğu için benim telefonumdan çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nisa'nın telefonuna bu sefer saati gösteriyorum ve Nisan flaşını kullanıyorum şu an.
Kamuya getirir misin? Kamuya getirir misin?
Kamu.
Evet. Kamu.
Hala oyun oynuyoruz ve benim artık o kadar sıkıldım ki ve benim bütün paralarım bitti, yine döndüm, zengin oldum.
Bayağı.
Bu bütün matematiğiyle olmayan sıfır matematiğiyle.
Hepsini ben topladım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu hiçbir şey yapmadı.
Hayır.
Evet. Yalan. Dünya şahidi çalışıyorum.
Konuşmama izin verilmiyor şu an. Hayır, bir dinler misin?
Ben 1 milyonlarla toplamaya çalışıyorum.
Bir dakika.
Kafam karıştı.
Birincisi yanlış topladım çünkü 1 milyon 500K diyor.
Yanlış.
K, bir dakika dur ben konuşayım.
Arkadaşlar.
1 milyon 500K ne? 1 milyon 5 bin. Bu direkt milyonları topladı. Milyonların toplamını verdi.
Arkadaşlar milyonları toplamak göster bir bunları göster. Gösterir misin?
Gösteriyorum.
Onları değil, bunları dedim ben, onu demedim.
Ya işte bir tanesinde yazıyor hepsi.
600K diyor. Arkadaşlar bakın burada 1 milyon şey var. Ben bunları topladım. Bunun zaten 5 tane altın toplamı 11. 1 milyon, 1 milyon da 2 milyon. Bunlar da 100 ettiğine göre
Çok güzel topladı. Bana eksik para verdi. Ben de tamam neyse biz oynamaya devam ediyoruz.
eksik para vermedim. Sinirim bozuluyor. Bir zahmet.
Ay. Arkadaşlar. Saat kaç? Göster bir. Sen göster. Telefon ekranı kapat ve göster artık. Ay.
Bekle be.
Sola dökülecek. Nisa puding yaptık.
12.
Saat. <laughs> Göster artık. Saat 12. Aslında çift sıfır ama o 12 olarak. Çift sıfır 12.
Bak nasıl? Güzel mi?
Ha? Evet güzel. Ekran yapmış. Nisa kendine çilekli puding yaptı.
Evet arkadaşlar şöyle. İlk başta kötü geldi ama şu an güzel geldi.
Oh my god.
Zümra da çikolatalı. Ben de soda içiyorum.
Şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Ekran şeyimi de göstersene.
Dur ben de merak ettim.
Dur şöyle yapalım.
Bakalım Zümra'nın ekranına.
Şöyle.
Wow.
Bakın. Ama şöyle daha güzel gözüküyor.
Tamam.
Şişeyi de gösterme.
Köpekliyiz. Köpekli.
Köpek.
Köpekli. Yani daha ayaktayız. Annemler de ayakta. Öyle. Arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar.
Nisa sodasını bitirdi. Ay soda ne? Nisa pudingini. Arkanda soda var dikkat. Nisa pudingini bitirdi. Çilekli pudingini. Ben bitirmedim.
Kim aradı? Bir dakika.
Annemler
Annem aramış. Bir 5 dakika sonra yanına çağırıyor. Karşı komşudan.
şu kamerayı <clears throat> yan tutar.
Evet.
Konuşamıyorum.
Ya ama bak bunun farkı ne?
Yan tutunca daha iyi oluyor. Hem ikimiz de gözüküyoruz.
Böyle.
Daha iyi.
Tamam.
Bana göre short düz tutulur. Normal video yan yapılır canım benim. Anladın mı?
Canım benim, anladım. Bekle. Bir dakika. Arkadaşlar. Annem bizi çağırıyor.
Annemler aramış. Yani.
Görüşürüz. Kapat.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer zil tuşuna basarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Öpüyoruz kocaman. Görüşürüz.